Ana hesabımızı da maalesef 13 bitirdik abi. Çaldın 15'imi EA Sports. Çaldın. Üçgen. Williams. Williams'ı kaç kere açacağız yine acaba? Zeng. Kurtz. McCushin. Abi 2 diyenler 2 tane 92 açtı. O yüzden ben kazandı sayarım burayı. 1 numara. Lookman. Zaccagni. McKeown. De Gea ve Thuram. Thuram 79K. En pahalı Thuram'mış. Bir zahmet. Betün. Bu abla pahalıydı. 100K civarıydı galiba. Moise Kean geldi. Allah Allah. 3. McKeown 4. Buongiorno 5. Lakaka. 378K Kean ne diyorsun ya? Statlara baksana. Evet, 85 çarpı 30 geliyor. Sağlamından yolla bakalım. Locatelli arkası. 93 arkası. Üzdü lan. Bir şey gelmez ki 93 arkası. Ne gelecek? 94 falan gelir max. Zaccagni. Kenan Yıldız. Shoot. Endika. Geldik hocam, satılabilir Serie A Tots 3 oyuncu paketi. Atsana bir simit, atsana bizi Wilson. Dostum benim, atsana. Yine mi sen ya? Bu ne abi ya? Çok kötü gidiyor. Çok kötü. Beşli paket geldi şimdi. Bu da satılamaz. Yani abla iyi kartsın da ne yapalım biz seni ya. Vallahi kötü. Cicis.